Karışım hoşça kal. Işığı Yanımda ölü arkadaşlarım. Artık kömür kokulu ekmekler getiremeyeceğim sanırım. Buraya kadar mı çocuklarım? Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin. Anacığım. Babacığım, ışığım azalıyor. Hoşçakalın. Üstüme değil, içime çöken ocağın sessizliğinde, tek tek seslerinizi duyuyorum. Yüzlerinizi, yüzlerinizi görüyorum. Işığım azalıyor. Soluğum azalıyor, biliyorum. Yavaş yavaş dünyanın kara kalbine gömülüyorum. Işığım söndü. İşte... İşte gidiyorum Ah, en çok da şimdi bir bilseniz nasıl da bulutları, ağaçları, gökyüzünü özlüyor. Işığım söndü. Hoşça kalın. Arkadaşların çoktan, çoktan gitti. Artık, artık ben de gidiyorum. Arkadaşlarım çoktan gitti. Şimdi.